Esselamu Aleyküm aziz dostlar, Samsun İlkadım Meydanındayız. Bandırma vapurunun maketine giderken de simitçiye uğramıştık. Bakalım Samsun'un simidini de tatmış olalım. Karadeniz bölgesinde bizim kardeşlerimize sık sık tavsiye ettiğimiz Zonguldak Devrek simitidir. Bakalım Samsun'daki simite de
Başka bir arzunuz?
aradaki fark, damak tadı olsa gerek. Bir tane de ben alayım.
Hemen veriyorum amca. Teşekkür ederim çalışmalar.
Buyur.
Büyük küçük. Hangisinden vereyim? Bak.
Büyük küçük.
Bulgurlular var, normalleri var.
Şu normal istiyorum ben.
Tamam.
Ne kadar o?
on iki buçuk.
On iki buçuk. Sabah simit değil mi?
Harikadır.
Evet, buyur. Bir küçük poşete koysan memnun olurum.
Tabii ki ben dökeceksiniz diye düşünüyorum, özür dilerim.
Teşekkür ediyorum.
Şöyle yirmi efendim. elli.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Samsun'un simidini de tatmış olalım. Biraz önce de ifade ettiğimiz gibi Karadeniz bölgesinde Devrek simitini biz kardeşlerimize tavsiye ediyoruz ama acaba aradaki fark nedir? Damak tadı mı? Afiyet olsun. Farklı bir kıvamı var. Bir parça tadına baktık. Devrek simiti biraz daha farklı. Onda pekmez karışımı biraz daha ağırlıkta. Biraz siyaha yakın, bu açık sarı.
İlk program Ömer Halis Demir Kongre Sarayı'nda. Bu tarafı gösterdi bana ama Panorama Samsun Dijital Gösterim Merkezi girişi. Acaba oradan mı giriliyor? Herhalde burası Ömer Halis Demir Kongre Merkezi Samsun Üniversitesi bura olduğu anlaşılıyor. Çünkü üniversitenin amblemi var. Evet, burası. Türkiye Hadis İhtisas Toplantısı, lisansüstü eğitimde hadisin dünü, bugünü ve geleceği. Kongre ekibi hazır. Biz de kaydımızı ilk yaptıranlardan olalım ya Fettah diyerek bu kapıyı açalım. Kongre hayırlara vesile olsun. Kongrede ilk Profesör Doktor Mehmet Görmez hocamızın açış konuşması var. Oturumlar cuma namazından sonra, üçten sonra başlayacak. Samsun'un en büyük cuma namazı için camisine gideceğiz. Büyük cami olarak geçiyor. Hayırlı cumalar. Kalın sağlıcakla. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.